Müslümanlar imanından emin olduğu kadar başka hiçbir şeyden emin değiller. Yarın rızkını kazanacak mı kazanmayacak mı buna emin değil Müslümanlar. Ama hayatımda acaba şirk var mı? Benim de hayatımda bir put var mı? Acaba Allah'a olan ibadetlerimde bir sıkıntı var mı diye bunu düşünmüyoruz, dert etmiyoruz. Sanki biz tevhidi öğrendik, kabul ettikten sonra o iman bizde sabit kalacak ve bizden hiçbir şekilde gitmeyecekmiş gibi bir haletin içerisinde, haleti ruhiyenin içerisindeyiz kardeşler. Ama öyle değil. Bakın, her insanın içerisinde kıramadığı ve kendisinin zafiyeti olan bir putu olabilir. Bunu Allah'ın rızasına ne zaman değişirse bir insan, bilmeyerek bile olsa, gizliden bile olsa hayatında şirk olabilir. Put nedir? Allah'ın dışında ibadet edilip saygıya ve sevgiyi Allah'tan daha ziyade hak sahibi olduğunu düşündüğümüz, inandığımız, söylediğimiz ya da lisan haliyle ortaya koyduğumuz her şey puttur. Yani bugün her insanın putu kendisine göre değişebilir. Put illa tahtadan, taştan, ağaçtan, cansız varlıklar olacak diye bir şey yok kardeşler. Bugün yerine göre put bir insan için kadın olabilir, aşkı sevgisi olabilir, bir insanın makamı mevkisi onun putu olabilir, bir insanın lideri onun putu olabilir, bir insanın cemaati onun putu olabilir, bir insanın cemaatsiz bir yaşantı tarzı onun için putu olabilir. Öyle değil mi? Bir insanın kalbindeki sevgisi Allah'ın sevgisinin üzerine çıktığı zaman onun putu olabilir. Demek ki her insan için değişiklik gösteren ve esas kalpte olan şirkleri, putlarımızı şöyle bir gözden geçirmemiz lazım. Acaba bizim kaybetmekten korktuğumuz şey nedir? Ya da kazanmak istediğimiz en önce, öncelikle gelen şeyler nedir? Bunu düşünmemiz lazım. Bir insanın kaybetmekten korktuğu ilk şey Allah'ın rızası değilse, her neyse o şey onun putudur. Ya da bir insanın kazanmak istediği şey ilk evveliyatta Allah'ın rızası değil de onun dışında makam, mevki, insanların teveccühü, cemaatinin sevgisi falan filan her neyse o insanın putu odur kardeşler. Kaybetmekten korkacağımız ilk şey Allah'ın rızası olsun. Geri kalan her şey kaybolmaya mahkum mu? Her şey kaybolmaya mahkum. O zaman Allah'ın rızasını kaybetmekten korkmam lazımmış benim sadece. Kazanmak istediğime en layık olan şey nedir peki? Allah'ın rızasıdır. Geri kalanı rızık muhakkak ecel gibi beni muhakkak bulacak mı? Kazanmak istediğim şeyler muhakkak bulacak. O zaman ben niye kazanmak istediğim şeyi sadece Allah'ın rızası olarak en ön sıralara ben almayayım kardeşler? Hepimizin hayatında kaybetmekten korktuğumuz ve kazanmak istediğimiz şeyler vardır. Kim bu korktuğu ve kazanmak istediği şeyleri Allah'ın rızasının önüne veyahut da Allah'ın gazabının önüne geçirirse o şey o kardeş için, o insan için put haline gelmiştir. O yüzden İmanımızı gözden geçirmemiz lazım. Amellerimizi gözden geçirmemiz lazım. İbadetlerimizi gözden geçirmemiz lazım. Acaba şeriata muhalif yanları var mı? Kalbimde kıramadığım putlarım, kesemediğim İsmaillerim var mı benim acaba? Allah'ın rızasından daha üstün tuttuğum birilerinin rızası var mı acaba bende diye insan bunu kendine dert edip bunu devamlı surette kendine sorması lazım.